Evet, Sayın Kaymakamım, kan bağışı için geldiniz. Neler diyeceksiniz efendim?
Yani aslında herkesin bildiği ama aynı zamanda hissettiğimiz şeyler. Bu hem bir milli hem de vicdani ve insani bir görev. Malum vücudumuz zaten belli bir zaman dilimi içerisinde kanı kendisi atıyor. Öyle atmaktansa muhakkak bir yurttaşımıza faydalı olmak adına belli aralıklarla, tabii ki doktorlarımızın kontrolünde kan bağışı yapmak her bir insanın hem insani hem de vicdani bir görevi. Benim de rakamı tam hatırlayamıyorum ama sanıyorum 21.yi vereceğim. Fırsat buldukça kan veriyorum. Ve tüm yurttaşlarımız da verme konusunda tavsiye ediyorum. İnşallah bütün hemşehrilerimiz, bütün yurttaşlarımız, vatandaşlarımız da bu insani ve vicdani görevi yerine getirdiler, getiriyorlar ve getirecekler.